Tosunoğlu var ama bir sıcak gelişme var. FETÖ elebaşı Fethullah Gülen öldü. Terör örgütünün sitesi ölüm haberini paylaştı. Bu arada terörist başı Fethullah Gülen'in öldüğünü yeğeni Ebu Seleme Gülen de doğruladı. Örgütle aralarında problem vardı ama bu haberi doğrulaması önemli. Bir iddia niteliğinde hala bu. Öldü deniliyor. Biz de ateşi bol olsun diyoruz. Çünkü bu ülkenin evlatlarına, bu ülkenin darbeyle demokrasisine, adaletine, bu ülkenin önemli kurumlarına çeteleşerek sızmış, bu ülkeyi devirmek için vatan evlatlarını bir devşirme usulüyle kendi ülkesine düşman etmiş bu terörist başının ölmesinin ardından ancak ateşi bol olsun denilir. Ben burada yayın ilkelerini hiç dikkate alamayacağım, kusura bakmayın. Hain olan herkesin sonunun da ülkesinden uzakta ölüme terk edilmesidir. FETÖ elebaşı, terörist başı Fethullah Gülen'in öldüğü haberini bugün hayata dair de paylaşmaktan dolayı da mutluluk duyuyorum açıkçası. Böyle bir teröristin öldürüldüğü bilgisi çok önemli bir bilgi. Ben Devrim, senin yorumların ve değerlendirmelerin var mı? Hemen onu alalım çünkü.
Bu örgüt bir nesli yok etti, onu da söyleyelim. Ben de sana katılıyorum, ateşi bol olsun. Dediğim gibi vatan hainlerinin topraklarımızda yeri yok. Düşman ülkelerinde hayatını kaybetti. Onun için yaptıklarını biliyoruz. Nesli nasıl ilmik ilmik dokudu. Cumhuriyet düşmanı, Atatürk düşmanı.